Fiesta çok mutlu. Güldüğümüz için eğleniyor musunuz dedi.
So happy.
Eğleniyoruz.
Bana bıçak çekti sonra.
Bir de bıçak çekti. Bıçak Tehdit ediyor.
What do you say? He saying bad word in Korean.
Çok bu arada.
Saying bad word Korean.
Bu arada hep böyle temiz yüzlü, böyle sevimli biri gibi duruyor. Ama direkt şeytan.
Şeytan.
Elinde tuttuğu bıçaktan da belli direkt. Şeytan yani. Şey. Aslında dört kişi tutarken, dört kişiye devam ederken takımda e, uyumun iyi olacağını düşünüyorduk. Ki öyle de oldu. Çalışmalara çok çok erken başladık. E, bir ay önceden. Tabii ki bunun arasına yılbaşı arası girdi. Bir tatil verdik.
You know Bob Ross?
Yeah.
<laughs> Like Bob Ross, bro.
<laughs> So wait, I just have to do this?
Yes.
This thing?
Güzel gidiyor. Yeniyoruz. Yeniliyoruz. Olması gerektiği gibi ne az ne fazla. Bakalım.
Süper.
Koçumuz, koçumuz konuşsun.
Bence bayağı iyi gidiyor. Geçen döneme göre çok çok daha iyi. Sadece bir oyuncu değiştirdik ama bence tümden değişti kadronun havası. Her şey Bayağı iyi bence.
harika.
Sadece biraz ilk hafta diye biraz daha az ciddiydik. İlerleyen haftalarda bence daha iyi olur.
Peki şu arkadaki adam hakkında ne düşünüyorsunuz? Bak portresi var. Kamerayı çevirirsen biraz içeri doğru. Bu adamın gelişi hakkında bizim koçumuza bir soru sorsak.
Ben,
Mesela neden Unforgiven değişikliğine gidildi ve Bao tercih edildi?
Aynen.
<clears throat> Zor soru. Düşüneyim. En temel şey zaten her zaman söylediğimiz işte dört kişi ayrı, bir kişi ayrı düşünüyorduk takımda. O yüzden takım gibi değildik bence. O eksiği var. Ee, bir de bence L E C zamanında Unforgiven bayağı iyiydi. Ama sonra işte bir sene ara vermesi, daha işte solo queue alışkanlıkları, eksikleri çok fazlaydı. Bence o yüzden e, form olarak da çok düşük haldeydi ve aslında bir mevsim toparlamak için de yeterli değil. E, o yüzden o bence o durum biraz bizi geri çekti. E, tabii ki emek gösterdi ama bir mevsimde toparlanacak bir durum değildi.
Çok büyük görünmüyor bence ama aslında büyük bir değişiklik. Unforgiven'la oynarken takımın genelde kalan dördü farklı fikirde oluyordu bazı konularda ve bunlar önemli konular oluyordu. Ee, şu an Bao ile beraber beşimiz de aynı fikirde olabiliyoruz ve aynı sayfada hareket edebiliyoruz. Ya o yüzden bu benim için en azından büyük bir değişiklik oldu.
Yine geldim.
Hadi beyim yine geldin. Evet.
Bekledik bayağı.
<clears throat> Valla uzun zaman olmuş olması gerekirken bile hemen bitti sanki tatil.
Ne düşünüyorsun?
Heyecanlıyım ya. Güzel valla. Güzel bir heyecan var içimde. Bekliyoruz T C L Hype. Bu sene zaten bayağı izleyici sayısı da artar diye umut ediyoruz. Kick'te falan da filan yayın da var. Yayıncılar da bayağı var. Keyifli bir sezon olacak. Rakipler de kaliteli en azından geçen sezona kıyasla.
Ayarlayacağız. İlk maç biraz manidar. Dark Passage'la oynuyoruz.
Çok da bir manidar olan bir kısmı yok sanki.
Evet, ha, isim olarak dedim, hani takım ismi olarak. De.
Tamam, manidar olsun. Bugün çok önemli bir gün.
Evet, ha işte böyle. <laughs> Evet, rakip hakkında var mı bir düşüncen yoksa da?
Yok ya. Kla- klasiko. Koreli top.
Evet.
Tak tak. Klasiko.
Vallahi sezonu açıyoruz bugün. Watch partimiz de var inşallah. Kazanarak başlayacağız sezona. Bu sene bizim senemiz olacak. Heyecanlıyız. Değil mi Emirhan?
Evet abi. Çok çok heyecanlıyız.
Bence sadece midemiz biraz hasta. O olmasa yüzde yüz yenerdik. Şu an yine yeneceğiz. O kadar yani.
Sende de var mı biraz hastalık?
Var var tabii ki. Herkes hasta oldu zaten. Böyle tüm takım bir hastalıktan geçti. İki haftalık falan. En ağırımız Fiesta oldu. Hala geçmedi. Öksürüyor zaten. Sesi gidiyor mu bilmiyorum. Sesler pert ama bu haftayı atlatalım. Sonra win streak geliyor. Tabii bu hafta kazanmıyoruz demek değil bu. <laughs> Bu haftanın devamında.
Hadi bakalım.
Amacımız zaten uyumlu bir kadro oluşturmaktı. O yüzden oyuncuların karakterlerini biliyorduk. Sadece e, oraya eklemek istediğimiz bir oyuncu vardı ve aslında hem oyunumuzu tamamlayacak hem takıma daha bir olabilecek biriydi. E, o yüzden uyumlu bir kadro yenilenme süreci oldu. E, birlikte de iyi anlaştılar. E, gitgide o sinerjiyi arttırmaya çalışıyoruz. Ya, ilk hafta çalışmalarda aslında çok uyumlu ve aslında takımın yetenek potansiyelinin çok yüksek olduğunu fark ettim. E, o yüzden normalde hedeflediğim şey daha kontrollü oyun bir önceki sezona göre. İşte daha az savaş, sadece daha doğru yerlerde savaş yapıp aslında yeteneğimizi ön plana çıkarmakta. Ama e, ilk hafta takımın daha agresif yanları oyun içi ortaya çıktı ve aslında biraz daha savaş yapmaya yönelik bir kadro olduğumuzu fark ettim. Çünkü yetenek potansiyeli ne kadar yüksekse aslında yaratıcılık da bir o kadar fazla oluyor. Her oyuncu ekstra bir şey katabiliyor.
Ee, ilk başlarda o yüzden böyleydi. İlk hafta çok başarılı geçti. Tabii ki e, yani bir iyi dönem süreci oluyor ilk takım bir araya geldiğinde. Elbette tabii ki kötü dönemler de oluyor. Yılbaşı arasından sonra biraz formsuzluk oldu ister istemez. Ee, bunun üzerine tabii ki hastalıklar da girdi e, kış ayından dolayı. E, biraz afalladığımız bir süreç oldu ama tabii ki sorunlar varsa da, bu tabii ki sadece hastalıktan değil, genel olarak eksikler olduğunda da bunu baştan görmek çok avantajlı. O yüzden hem erken başladığımız için mutluyum, hem de aslında benzer bir kemik kadro tuttuğumuz için çok mutluyum. Bence B B L iyi bir takım. Yani kadro kurulumu anlamında çok yüksek potansiyeller barındırıyor. Ve e, aslında Türk altyapısı da e, önceki sezon iyi performans sergilemiş oyunculardan kurulu. O yüzden bence kadro dinamiği iyi ama e, seviye olarak bence bizim rahat bir şekilde güncel e, kadro seviyesi olarak daha üstteyiz. Ve sadece bunu yansıtmamız gerekiyor. Evet, bizim açımızdan işte çok formda bir süreç geçirmemiş olabiliriz ama e, kadro kalitesini koyduğumuzda rahat bir şekilde galip geleceğimizi düşünüyorum.
Papara Supermassive oyuncuları.
Yalnız Supermassive'de e, ne Fiesta ne Bao daha full eşya olamadı ilginç bir şekilde.
O bu arada bir kristal ok. Üzerine Skins yakalanıyor. Sersemletme geldi.
Skins ultiyle yalnız.
Ulti de geldi ama hasar gelmedi arka taraftan ve Skins hayatta kalıyor. Uzaklaştırılan bir kere olsa da artık burada maçın sonunu göreceğiz.
Patla, patla. Kadim güçlendirmesiyle patlamış mısır gibi patlıyor bir D P oyuncuları. Ve maç bitiyor.
Evet, tam dakika kırkta bitiyor gerçekten maç. Bao, şu hasara bak Bao! Kadim Ejderhan'ın etkisiyle beraber Slater'da aldı ve Papara Supermassive.
Evet Noru, maç bitti. Ne düşünüyorsun? Oyuncular fotoğraf çekiliyor.
Güzel maçtı. Ortam güzel, eğlence güzel. Biraz yayın tarafından bahsedeyim. O da çok güzeldi. Ferit'le biraz atıştık. Keyifliydi. Bayağı hype'tı. İzlenmeler çok iyiydi. Böyle devam etsin.
Sence bu sene farklı takımlar girdiği için yani güzel bir hype var. Genel olarak bu hype hakkında ne düşünüyorsun? Yürü.
Valla ben de onlardan biriyim. O yolculukta da e, bulunmak istiyorum. Çok güzel gözüküyor şu an her şey. Böyle biraz eskiye dönmüş gibiyiz. Birlik beraberlikle devam ama galibiyet şart.
Hadi bakalım.
O kadar değil ya.
Hareketler wow filan yapıyor.
Ne oldu?
Bir şey yaptım, wow filan yapıyor.
Ben ciddi miydim ya?
Dur dur gele.
Ciddi oldum ya.
Wow.
Reisim artık izlenmelerde de çok büyük bir artış oldu. Ligde hype var. Her şey çok güzel gidiyor. Peki ilk günkü maçlar hakkında düşüncen neler, neler yani? Takımların nasıl gördün?
Ya çoğu takım beklendiği gibiydi. Misa'nın stomp yemesi biraz garipti. Misa'yı daha güçlü bekliyorduk. Bir, bir aydır falan antrenman yapıyorlar. Yani öyle. Eternal Fire'da beklenenden bayağı iyiydi yani. Eternal Fire iyi duruyor ama ben zamanla gitgide kötüye gideceklerini düşünüyorum açıkçası.
Peki benim aklımda asıl soru olan şey Beşiktaş'tı.
Beşiktaş.
Beşiktaş nasıl sence?
Vallahi çok bir şey diyemiyorum ya. Mesela Eternal Fire'a iyi diyebiliyorum. Ama Beşiktaş'ta daha o göz gösteremedi yani henüz. Ama fena değiller yine.
Evet, bence de. Daha biraz izlemek lazım.
Evet, biraz daha görmek lazım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Mesela Fiesta ilk geldiğinde tabii ki dersler alıyordu İngilizce vesaire ama o kadar da İngilizcesi yoktu veya o kadar da böyle hani kültür farklılıkları falan. Ondan dolayı çok da yakınlaşamadı bence çoğu insanla, takımla. Ama bu sene şu an ya bizden çok konuşabiliyor ya da çok fazla gülüyoruz mesela. Çok fazla şakalar yapılıyor aramızda. O yüzden bence Fiesta tam adapte oldu diyebilirim şu an herkese. Bao'yla zaten ben önceden de arkadaştım. Önceden de konuşuyorduk sürekli. Onunla da iletişimimiz gayet iyi. Onun dışında takımın geri kalanıyla herhangi bir sorun yaşamıyordum zaten iletişimde. Hepsiyle çok daha iyiyiz yani şu an. İlişkilerimiz çok daha iyi.
I mean, alright.
Bitti mi?
Nasıl?
Bushido muydu o? Güzelmiş ha.
Çok eğlenceli.
Nasıl gitti fotoğraf çekimi?
Çok harikaydı.
Çok yaratıcıydı Armut.
Dikkat et düşme.
Tamam.